Selamun aleyküm efendim. İnşallah. Siz araba kullanmasını biliyor musunuz? Gördüm bugün arabadan çıkıyordunuz. Hoşuma gitti yani sanat. Efendi Hazretleri buyurdu ki, kızlarınızı hiç mektebe vermeyin. Kızını mektebe vermek demek, eliyle cehenneme sokmak demek. Oğlanlarınızı da mektebe vermeyin, sanata verin. Efendi öyle buyurdu. Oğlanlarınıza sanat öğretin. Şimdi bizim gazetede okudum gene dün. Efendim üniversiteden diyor. Diploma aldık diyor. Hiçbir işe yaramadı diyor. 2 senedir iş bulamıyorum <laughs> diyor. Üniversite diploması işe yaramıyor kardeşim. Hop ya. Evet. İş bulamıyorum diyor. Mühendisim diyor. Hangi bakanlık bize iş verecek diyor. Ancak onlar kendi adamlarına iş verirler iltimas. Ya ne olacak efendim bizim halimiz diyor. Bu diplomalar hiç işe yaramıyor diyor. Yani bu mürtetlerin diploması dahi paraları gibi işe yaramıyor. Paraları da işe yaramıyor. Allah'ın düşmanı, Peygamberin düşmanı, ya, İslam dininin düşmanları. Ne olacak? Geberip gidiyorlar işte. İngilizler. Tüm dünyadaki İslam düşmanlığını İngilizler kaç yüz seneden, 200-300 seneden beri İngilizler bakanlık kurmuşlar. Bakanlık, Müstemlekeler Bakanlığı bizim şeyde var işte. İngiliz casus kitabımızda. Yani İslamiyet'i yok etmek için bakanlık kurmuşlardı. Fakat bugün gene dünyanın bir ucundan mektup geliyor. Efendim diyor, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki diyor, kıyamete kadar benim yolumda razı olduğum yolda olan çalışan Müslümanlar olacaktır kıyamete kadar. Bunlara düşmanlar çok olacak. Fakat düşmanlar bir şey yapamayacak onları. Kur'an-ı Kerim bu. Bunu yazmış mektuba ya. Siz de öyle diyor. Allah yolunda cihad ediyorsunuz. Fakat Allah düşmanlarınız çoktur sizin diyor. Hristiyanlar bize düşman, Yahudiler bize düşman, Vehhabiler bize düşman, Şiiler bize düşman, mezhepsizler bize. Her taraf bize düşman. Fakat bir şey de yapamıyorlar elhamdülillah. Bizim kitaplar her tarafa gidiyor. Allah'ın büyüklüğü bu kardeşim. İnşallah TGRT midir nedir bizim köylere gidecek şimdi İslamiyet inşallah. Çok faydalı olacak bu kardeşim. Allah Enver Bey'den razı olsun. Enver Bey'e Allah Teala hayırlı ömürler versin. Hep o düşünüyor bunlar. O düşünüyor bunları. O yapıyor bunları.
Yine sabahleyin söyledi Avrupa'da. Maşallah. Ya bugün diyormuş. Şimdi uydu varmış, dünyanın uyduları. Bizim uyduyla diyor, o Amerikan uydusunu diyor, birleştireceğiz diyor. O zaman bütün dünyaya vereceğiz televizyon neşriyatını diyor. Bütün dünyaya. Amerikan uydusu ile şimdi görüşme yapıyoruz diyor. Parası da nasıl biliyor musunuz? Milyon değil, hep milyarla. Hep milyarla konuşuyor Enver abi. Şaştım kaldım. Hiç aklım ermiyor.
Evet, peki, subaylar yapacağım buraya sonuçta.
Nereye?